Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Furkan. Bugün yanımda kuzenim Semih var. Kasa açacağız. Hoş geldin Semih.
Hoş bulduk.
Evet, ilk hangisini açak? Ay, bir sürü kasa biriktirdim bir sürü, sen valla söyle işte ya, festival falan var.
Kasaları oku bakayım. Ramazan'la başla.
Ha, Ramazanları açak. Açtım. Bir adet karakter kasası. 7 günlük AWP. Bir adet şans kasası. Elmas deste. 2 adet sınırsız makinalı.
Şimdi kralsa.
Kral. Açtım. Bir adet elmas deste. Çöp gelecek gibi geliyor. Semih?
O.
100.000 XP.
O bana çıksa 20.000 XP sonra 54 level oluyor.
2 adet Zula kasası geldi bir de. Ha bir de arkadaşlar şu kim, ben başka birisinin olduğunu düşünmüyorum ama olan var mıdır?
Tamam, güzel.
Şu iki tane kasa var, çok değişik. Nereden geldiler ben de bilmiyorum. Onları açacağız. En sonunda onları açacağım. Hem karakter kasasını yapıştırdım. Bir günlük şahram şans.
Dur. Arkadaşlar bu arada bu emek sadece sizin için, yoksa bizim umurumuzda değil. Size video çıkarmak için böyle kasalar biriktiriyoruz. Lütfen abone olup like atmayı unutmayın. Bu emek sadece sizin için.
<laughs> Hangisini açayım Semih?
Şans kasası yapıştır.
Şans. O 9 tane olmuş lan. Gaybede gaybede rekabetçi. Bir günlük Bora. 7 günlük P90. Bir adet L111A3. Bir adet Glock 17. Bir günlük AK-47. <coughs> MPX. MK3. Bir daha MPX ve çöp verdi. Zaten bir şey beklemiyorum bundan da. Bir günlük de Mehmetçik son olarak.
Zula yapıştır.
Dur bir sunucu değiştirecek.
Bitince.
Sunucu söyle.
Sunucu 31.
<laughs> Girdim. Kasalar. <clears throat> Deste yapıştırdım. 3 adet mekatronik garantili.
Yapıştır. Of, o bana çıksa ya çok sevinirim ya.
1 adet Sultan. 1 adet Korsan.
Güzel. Güzel.
1 adet Platin deste.
İyi.
1 adet Sultan garantili.
İyi.
5 adet Süper Taarruz.
Of.
<clears throat> Sen bir daha
Arkadaşlar gördüğünüz gibi para yatırmadan deste ve kasa açabiliyoruz.
söylesen.
Para yatırmadan.
Semih, bir daha video çekeceğimizde ben sana ekranımı paylaşayım, sen oradan izle.
Heh.
Böyle okumayayım tek tek.
Tam paylaşsana şimdi.
Şimdi yapmaya kal ya.
Paylaş ya hemen. Bir dakika.
Oh, 7 günlük MPD 76 çok güzel be.
Uy, çok güzel. Hemen paylaşıver. Böyle yapmayak harbiden.
3 günlük AUK.
Uf, oha.
7 günlük AUK.
Oha.
<laughs> Paylaşayım mı? Şimdi paylaşırsam video gider diye korkuyorum.
Ben gitmez, niye gidecek?
Neyse sen diğer şeyde paylaşak şimdi yapmaya. Bir haftaya bir daha birikir zaten. Mega ZP yapıştırdım.
Tamam.
5000.
Tamam.
Şimdi Semih 10 tane Zula kaldı. 13 tane 2020.
Oha.
Süper ZP yapıştırdım. 4500 oradan geldi. 2 adet festival, 1 adet 19 Mayıs. Lokum 2020 Zula.
Zulaları bitir.
Bitiriyorum. Bir adet <laughs> 1000 ZP geldi.
<laughs>
2 adet Süper ZP kasası.
İyi.
2000 XP.
Kötü.
2 adet süper materyal.
Güzel.
20.000 ZP.
Güzel.
2 adet ZP.
İyi. Yok, ZP bize kötü.
2500 ZP. 1 adet süper ZP. 2500 ZP. O full kötü verdi bu be. 2 adet ekstra.
Full ZP'ye çalıştı.
Ekstra yapıştırdım. Çelik yelek %5. Ah. Hangisini açayım şimdi? Semih?
Ne oldu?
Hangisini açayım?
Neler kaldı?
2020 Süper Materyal 19 Mayıs Lokum Festival.
19 Mayıs sonra festivale geç.
19 Mayıs yapıştırdım. Bu ne oğlum? Bir günlük AKS 74U.
<laughs>
Festival yapıştırdım. 50.000 XP daha.
Oy. Level atladın mı?
Aa, 3000 XP geldi bir de az kaldı ama.
Benim 120 bin kalmış 54'e.
Şimdi süper materyalleri açtım.
Aç.
Çöp verdi.
Çöp veriyor zaten ya.
Aa, deste de birikmiş değil mi? Bir sürü la.
Desteleri aç.
Bunu farklı video, bunu işte ekran görüntüsü paylaşayım, orada açam bunu. Yani farklı bir video çekeriz. Semih, Lokum'la 2020.
Hı. Şu an sadece Lokum'la 2020 mi kaldı?
Bir de sürpriz kasalar var iki tane.
2020'leri bitir. 13 tane ne yaptı ne yap sen ya?
Yıldız kasası. <clears throat>
İyi iyi, daha çok.
5000 XP. 6000 ZP.
8 tane.
Materyal versin ya, onu istiyorum. Bir materyal falan.
Bana verdi mi?
Yok yok vermedi. Açıyorum da iyi bir şey çıkar söylerim.
Tamam.
25.000 ZP.
Uf bak bu iyi.
Bir adet Süper XP kasası.
İyi.
Bir tane daha ondan. 25.000 ZP daha.
Güzel.
6000 ZP.
Güzel.
40.000 ZP.
Oha.
Tamam sana açacağım hediye.
At at.
5000 XP. Süper XP'leri açıyorum.
Aç.
4000.
7500. Yıldız kasasını açtım. 3 adet geldi. Semih. <clears throat> Lokum kaldı bir de 2 tane.
Hah.
Semih ben bu iki kasayı açmak istemiyorum ya. Ömür hayatım boyunca saklamak istiyorum.
Ahmet abi aç ya. Bir şey olmaz be.
Açtım lokum 3 adet ekstra.
Hep ekstra veriyor ya da destek. Bak şimdi destek ver.
10.000 XP geldi.
Destek kasası iyi izle. Ne çıktı?
Bir adet platin kasa. 10.000 XP daha. Destek.
Hep destekle ekstra vermezse olmaz. Aç gizemli kasaları.
Ekstralar açıyorum. Bir günlük imha kiti geldi.
Ahmet abi.
Ha?
Ben geliyorum hemen. Tamam.
Tamam. Semih.
Kapı çaldı da.
Sen video kapatak burada, o ikisini sonra açacağım. Neyse arkadaşlar, Semih gitmişken ben videoyu kapatıyorum. Bu iki kasayı çok yani açmak istemiyorum ya. Dursunlar bayağı bir süre, ondan sonra açarım. <clears throat> İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz. Lütfen kanalıma abone olursanız da çok sevinirim. Yani abone olmayı unutmayın. Herkese iyi günler.